Böyleyiz. Ve subhanallah ve Allah subhandır. Ve ma ena minel müşrikin. Ve ben müşriklerden değil de. Eğer böyle olmazsa şirk ehli olursun. Şirke düşmüş olursun. Görmeyi, şahit olmayı anlatmıştık daha önce. Hem afaktaki, hem enfüsteki, hem Allah'ın inzal ettiği ayetleri okuyarak. Bütün varlık Allah'ın isimlerinin tecellisidir. Neye bakarsak bakalım, o Rabbini hamd ile tesbih ediyor. Allah'ın emrettiği yerde duruyor ve mutlaka Allah'ın bir ismi orada tecelli etmiştir. Bu durumda neye bakarsak bakalım, Allah'ın bir ismini müşahede etmemiz lazım. Kendimize baktığımızda bütün isimleri görmemiz lazım. Bunları tatmamız lazım. Böyle olunca Allah'ın isimlerini gördük. Görerek iman ettik. Şahit olarak iman ettik. Eşhedü en la ilahe illallah demek de buydu. Ben şahit oluyorum ki Allah'tan başka ilah yoktur. Şahit olmak için görmen gerekiyor. Yani bütün varlıkta, evet, insan üzerinde Allah'ın el esmaul husnasını görmemiz gerekiyor. Görüp anlamamız gerekiyor. Görüp sevmemiz gerekiyor. Evet, bizim yolumuz da bu yoldur. Kardeşlerimiz davet ederken böyle davet eder. Yani Allah'ın vahyiyle davet eder. Allah'ın isimlerini görmeye, müşahede etmeye davet eder. Kendini, insanı görmeye, şahit olmaya, müşahede etmeye davet eder. Bütün mülkün Allah'a ait olduğunu müşahede etmeye davet eder. Her anda, her işin Allah tarafından yapıldığını görmeye, müşahede etmeye davet eder. Etmelidir. Ama bunun için önce kendisinin bunu görmesi, şahit olması lazım. Allah'ul lezi halaka seb'a semavat. Allah gökleri yedi kat, yedi gök olarak yaratmış. Ve minel erdi misle hunne. Aynı şekilde yerden de yedi kat yaratmıştır. Yetenezzelul emru beyne hunne. Allah'ın emri o yerle gök arasında iner çıkar. Sürekli emir yerle gök arasında iner çıkar. Emri Allah gökten indirir, melekleriyle indirir, tecelli eder, indirir. Aynı şekilde yerde olanlar da gene Allah'ın katına çıkar.
Hesabın görülmesi için. Hayır da olsa, şer de olsa huzura çıkar. Günah da olsa, sevap da olsa huzura çıkar. Yerle gök arasında Allah'ın emri iner çıkar. لِتَعْلَمُوا اَنَّ اللّٰهَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Biliyor musun? Allah soruyor. Bilmez misin? Senin bunu bilmen lazım ki Allah her şeye kadirdir. Her şey Allah'ın emrinde ve Allah'ın hükmündedir. Ve ennallâhe kad ehâte bi kulli şeyin ilma. Allah ilmiyle her şeyi ihata etmiştir. Her şeyi çepeçevre kuşatmıştır. Onun hükmünün içindedir, ilminin içindedir. İlmiyle ihata etmiş ve kadirdir. Sebbeha lillahi ma fis semavati ve ma fil erd. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Rabbini tesbih eder. Rabbinin emrettiği şekilde hareket eder, emrettiği yerde durur, Rabbinin emrine itaat eder. Ve huvel azizul hakim. Bütün güç, bütün kuvvet, bütün kudret, bütün şeref Allah'a aittir. Her şeyin Allah'ı tesbih etmesi hikmeti gereğidir. Yani Allah'ın bir muradı vardır. Her şeyin bir vazifesi vardır. Her şey neyi nereye koymuşsa orada durur, onun emrinde, onun hükmünde durur. Onu tesbih eder, Rabbine itaat eder. Lehu mulku semavati vel ard yuhyi ve yumit. Göklerin ve yerin mülkiyeti, melikliği ona aittir. Mülk O'nundur, hüküm de O'nundur. Dirilten de O'dur, öldüren de O'dur. Ve huve ala kulli şeyin kadir. Ve O her şeye kadirdir. Huvel evvelu vel ahir. Evvel O'dur, ahir de O'dur. Ve zahiru vel batın. Zahir de O'dur, batın da O'dur. Yani görünen de O'dur, görünmeyen de O'dur. Ve huve bi kulli şeyin alim. O her şeyi her şeyle bilendir. Her şeye tecelli etmiştir. Nuru her şeye tecelli etmiştir. Her şeyle her şeyi bilir. Yani bir şeyi dışarıdan bilmiyor. Onu onunla biliyor. Her zerresiyle biliyor. Allah yakınlığını anlatıyor. Zahir ve batındır. Yani gördüğünüz de onun tecellisidir, görmediğiniz de tecellisidir. Gördüğünüz tecelli, görünmeyen tecelliyi perdelemiştir.
Evet. Ayet devam ediyor. Huvellezî halakassemâvâti vel erde fî sitteti eyyâm. Allah gökleri ve yeri 6 günde yarattı. Sümmestevâ alel arş. Sonra arşa istiva etti. Sonra hükmünü arştan verdi. Arş, bütün varlığı, bütün kainatı, bütün galaksileri, bütün gökleri, kürsüyü kaplamış durumdadır. Allah emrini oradan veriyor. Hükmünü oradan veriyor, oradan idare ediyor. يَعْلَمُ مَا يَلُجُ fil erd. Yere giren her ne olursa, toprağa gömülen her ne olursa onu bilir. Ve مَا يَخْرُجُ minha. Yerden çıkanı bilir. Yani yerden ne yeşerecek, ne büyüyecek, ne çıkacak yerden, nereden su çıkacak, nereden maden çıkacak. Yerden çıkan her ne varsa onu bilir. وَمَا يَنْزِلُ مِنَ السَّمَا. Gökten her ne inerse onu bilir. وَمَا يَعْرُجُ ف۪يهَا. Göğe çıkanı da bilir. وَهُوَ مَعَكُمْ اَيْنَ مَا كُنْتُمْ. Siz nerede olursanız olun, o sizinle beraberdir. Bunu anlamak için bu kadar ayeti okuduk. Baştan anlamaya çalıştık ki, nerede olursanız olun, Allah sizinle beraberdir. Vallahu bima ta'melune besir. Allah yaptığınız her ameli, her şeyi görür. Lehu mulkus semavati vel erd. Göklerin ve yerin mülkiyeti, melikliği, malikliği ona aittir. Hiç kimseye ait bir şey yok. Ve ilallahi turca'ul umur. Bütün işler, son emir Allah'a aittir. Hüküm Allah'a aittir. Bütün işler ona döndürülür. Sizin dönüşünüz O'nadır. Amellerinizin dönüşü de O'nadır. Bununla beraber son emir, son hüküm de gene O'nundur. وَلِلَّهِ meşriku vel mağrib. Doğu da Allah'ındır, batı da Allah'ındır. فَاَيْنَمَا tuvellu. Şimdi siz nereye dönerseniz dönün, nereye yönelirseniz yönelin. فَسَمَّ وَجْهُ اللّٰهِ. Allah'ın vecihi oradadır. Ne tarafa dönersen dön, nereye dönersen dön, sen Allah'ın vecihiyle, cemaliyle, zatıyla karşı karşıyasın. Ne yana dönersen dön. İnne Allâhe vasi'un alim. Allah'ın ilmi her şeyden geniştir, her şeyi ihata etmiştir. Allah her şeyi ihata etmiştir.
وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ وَنَعْلَمُ مَا تُوَسْوِسُ بِهِ نَفْسُهُ. Andolsun ki insanı biz yarattık. Ve onun nefsinin ona ne vesveseler verdiğini biliriz. Ve nahnu akrabu ileyhi min hablil verid. Ve biz ona şah damarından daha yakınız. İnsana şah damarından daha yakınız. Şah damarı, can damarı demektir. Ona ondan daha yakınız. Ona onun canından daha yakınız.